Ben de dün gece geldim.
Zaten gidişinde bir tuhaftı, kaçar gibi gittin.
Yabani dizi analizimize hepiniz hoş geldiniz. Yaman'ın kurduğu oyun sayesinde Serhan'ın bütün mağduriyet senaryoları bir hiç haline gelecek. Serhan Neslihan'ı elinde tutmak için saldırganca son hamlelerini hesaplamak zorunda kalacaktır. Yaman ve Rüya'yı öldürmeye kalkanın Alaz olduğunu, Serhan'ın solunu korumak uğruna bu gerçeği örtbas etmeye çalıştığını öğrenen Şebnem ve Metin için de dengeler değişecek. Şebnem bu zamana kadar en hakiki aldığı kararların hepsini sorgulayar hale gelecektir. Rüya annesiyle babasının bir şekilde bağlandıklarını görecek. Neslihan'ın önünde ise artık iki yol var. Ya Serhan'ın son koz olarak önüne sürdüğü şantaja boyun eğmek ya da sıkıştığı köşeden Yaman'ın yardımıyla çıkmak. Diziyle ilgili ayrıntıları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz.